Tebrikler Yaman.
Sağ olun, teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yaman abi tebrikler.
Tebrikler Yaman abi.
Sağ olun.
Yaman Bey hayırlısı olsun.
Teşekkürler. Ya hemen nereden duydunuz? Daha ortada resmi bir şey yok.
Ya bu işin resmiyeti mi kalmış Allah aşkına? Zaten toprağın sünnetinden belliydi işin nereye varacağı.
Yani.
Zahide Hanım sizin Refi'ye adaklık koç kestirivermiş bugün. Kavurmayı lüpleden gelip bülbül gibi şakıyı veriyor herhalde.
Ne diyeyim canım, afiyet olsun.
Hayırlı olsun Yaman.
Sağ ol, teşekkürler.
Görüşürüz.
Kadir abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin beyim.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş gördük efeler.
Tebrik ederim.
Allah muradına erdirsin efendim.
Sağ olun, eksik olmayın. Müsaade varsa biz Yaman'la biraz çıkalım.
Müsaade senin efendim.
Hadi. Hadi düş kayınbabanın önüne hadi. Hadi hadi hadi. Düş hadi. Hadi.
Zahide Hanım hayırlı bir iş için siz de uygun görürseniz geleceğiz deyince biz Kadir'le kala kaldık. Selma'nın yüzüne baktım, yüzünde güller açıyor. Meğer bunlar çoktan anlaşmışlar.
Sevindim. Yakışırsınız birbirinize.
Sağ ol abi.
Seni hep böyle ışık saçarken görmeye alışmışım. Hep böyle kal, bir daha da bizi korkutma, tamam mı?
Akşam evde olsaydın bu kadar geç öğrenmeyecektin Servetciğim.
Haklısın Kevser'cim. Arabayı servise götürdüm. İnini dibini kurcaladılar ya. Sonra İzmir'den dön gel geç oldu tabii, yetişemedim. Bilseydim koşa koşa gelirdim Selma'cığım.
Ne demek abi, estağfurullah.
Hadi sen daha ne oturuyorsun? Hadi fabrikaya.
Bir tanecik oğlunu kovuyor musun anacığım?
Oğlum böyle durumlarda erkekler ayak altında dolaşmaz. Hadi.
Ah, peki. Selma'cığım. Abisi. Tekrar tebrik ederim. Her şey gönlüne göre olsun.
Sağ ol abicim, çok teşekkür ederim.
Akşama görüşürüz. Zahide anacığımı da özlemiştim. Akşam hasret gideriz artık değil mi Kevser'cığım?
Tabii.
Hoşça kalın.
Hoşça kal yavrum.
Kaç bin yıldır hasat yapılıyor bu topraklarda, kaç? Yaradan havasını, suyunu, toprağını özenerek yaratmış sanki.
Öyle, haklısın abi.
Yaman oğlum, şimdi hayırlısıyla bağlarımız daha da kuvvetlenecek, ailemiz daha da genişleyecek. Ben derim ki işlerimizi de birleştirmek lazım gelir. Bu bereketli topraklarda ailemizin de bereketi daim olsun. Bak Yaman, Beraber toprak alalım. Büyük, geniş araziler. Gelin siz de fabrikaya ortak olun. Fabrikayı da büyütelim. Toprakta beraber üretelim. Fabrikada beraber üretelim. Sermayemiz bir olsun. Ailemizin istikbali bir olsun. Ne dersin?
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun abi de bu yatırımlar için çok para lazım.
Para bende var çok şükür. Zahide Hanım'ın da kirli çıkın olduğunu bilirim. Kredi istesek bankalar parayı çuvalla getirirler önümüze. Para kolay. Ama asıl mesele niyette. Sebat lazım. Çalışmak lazım. Senin gibi dirayetli olmak lazım.
Bunları sizlerden öğrendik. Mayamız sağlam.
Yaman'ım, sözün özü şu. Ben senin bütün bu işlerin başında olmanı istiyorum. Damadım değil, oğlum olasın istiyorum. Sen bu işlerin tepesinde oturduğun zaman benim için dizginler sağlam ellerde demektir.
Bana güvenmenden şeref duyarım. Ama servet varken bu işlerin başına geçmem yakışık alır mı abi?
Ya aslında konuşacak çok şey var tabii. Ama servet meselesini ileriki bir tarihe bırakalım. Şimdi sen benim sözünü ettiğim bu projeye prensipte ne diyorsun? Onu söyle.
Hal başkanlığını oynarken böyle işlerden uzak kalmam lazım.
Hali bırakmayacağız ki. O koltukta sen oturacaksın. Ama ben ailelerimizin geleceğini ilgilendiren bir büyük projeden söz ediyorum. Ne dersin?
Eğer Necip'i benim temsilcim olarak kabul edersen prensipte olur derim.
Ya senin parmağının ucu bu işin içinde olsa bana yeter. Sen öyle diyorsan bundan sonra benim için Necip demek Yaman demektir. Anlaştık mı oğlum?
Anlaştık. Ama Necip'le sen konuşursun.
Tamam, hay hay.
Afiyet olsun.
Hadi, hadi. Daha kimse hazır değil mi? Kızım sen ne giydin öyle? Açık renk bir elbisen yok muydu? Ne böyle cenazeye gider gibi?
Ne var canım? Bence gayet de güzel olmuş. Çok yakışmış yengeme.
İyi madem. Dur. Sana bir bakayım. Hı? Kendine yakıştırmak nasıl olurmuş görsünler. Beyzacığım. Babaannesinin bir tanesi. Pek tatlı olmuşsun, pek tatlı olmuşsun. Gel. Oh. Naciye? Naciye?
Buyurun Zahide Hanım.
Çikolatayla çiçekler nerede?
Getiriyorum.
Necip'le Mesut neredeler? <laughs> En son erkekler hazırlanıyor. Ne günlere kaldık. Kızım kapının orada bir yere koy da unutmayalım. Oo, damat bey teşrif ettiler. Pek yakışıklı olmuşsun oğlum.
Benim abim her zaman yakışıklıdır.
Hadi gidelim. Necip'le Mesut nerede kaldı canım?
Gelirler şimdi, gelirler.
Kızım gidiyoruz nereye?
Çantamı unuttum, onu alacağım.
Hadi çabuk.
Sen ne arandın oğlum?
Ben de galiba yüzüğü unutmuşum. Hemen alıp geleyim.
Hadi koş, koş. Al da gel, koş. Ah şu erkekler. Unuttuğu şeyi görüyor musun?
Ablacığım sen olmasan ben hala kıvranıyor olacaktım. Senin de her şey gönlüne göre olsun.
Senin kalbin temiz Selma'cığım. O kadar yürekten sevmişsin ki Yaman'ı, bak işler buraya geldi. Dur bir bakayım sana. Ay anne baksana şuna, prensesler gibi oldu.
Maşallah de, maşallah de. Gerçekten çok güzel olmuşsun. Canım benim. Ay yüzlü. Çiçeğim benim. Demek benim nazlı çiçeğimin evden uçma zamanı geldi. Ne zaman büyüdün de evleniyorsun. Sen benim şu kadarcık bebeğimdin. Şimdi gelin kız mı oluyorsun? İnanamıyorum. Kıyamam ben sana. Canım. Canım, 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 canım.
Söyle ne gizliyorsun benden?
Ben söyleyeceğimi söyledim. Seninle de hesabımı kestim. Al yüzüğünü hadi sen yoluna ben yoluma.
Beyza?
Efendim amca.
Ne oldu amcacığım? Neye üzüldün sen?
Amca, ben gelmesem olmaz mı? Naciye ablayla kalsam hiç yaramazlık yapmam gerçekten.
Hiç sensiz olur mu prenses? Hadi söyle bakalım neye üzüldün sen?
Söyleyemem.
Neden?
Dedikodu olurmuş. Babaannem kızar, yine anneme anlatır.
Bak şimdi iyice meraklandırdın beni. Hadi anlat bakalım ne oldu?
Toprak bana sırrını söylemişti. Ben de onu anneme söyledim. Babam da duydu. Babaannem gelip anneme kızdı. Ağlattı onu. <laughs> Babaannem hep böyle yapıyor amca. O kadar laf söyledi. Sonra da kendisi gitmiş o şarkıcıya.
Hangi şarkıcıya?
Babaannem yine kızar, söyleyemem.
Beyzacığım hadi söyle hangi şarkıcıya?
Toprağın düğününe gelen şarkıcı abla var ya, onunla konuşmaya gitmişler İzmir'e. Toprak da varmış yanlarında. Sonra toprağa bu bizim aramızda sır demişler. Sır tutarsan büyürsün demişler. Ama o tutamadı. Hep toprağın yüzünden amca.
Ne zaman gitmişler bu şarkıcı ablaya?
Bundan önce.